Grande y gloriosa, palabras sagradas como libertad, democracia, república.
Suelo de la patria.
Extraordinary. He was investigating a local.
He's trying to flee.
Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Hayta. Sizler için son birkaç aydır tesadüfen sokak kitapçısına rastladığım Venezuela'dan Türk ordusuna katılan Rafael Nogales Mendez'in kitabını okuyup özetini çıkararak yüzlerce filmden gidişata uygun sahneler çıkararak film tadında çok emek vererek güzel bir video hazırladım. Dünyanın her yerinde beklenen olmuş ecdatlarımızın torunları olarak cengaver ruhla haddimize olmadan suda bir katre bir zuhre, toprakta bir habbe bir şamme, cevherde bir zerre, hak ve takva sahibi olmaya çalışan, noksanını bulmada hırs ve kanaatsizlik gösteren, parmakla göstersen bir aciz adam yapsa da kültürümüzü, dinimizi tanıtmanın faziletiyle on adam kıymetinde içinde bulunduğumuz davanın tespit ve tasdikini samimiyetiyle vesile olan bu kardeşinize üye olarak, yorum yaparak destek olacağınızı umuyorum. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Venezuela'nın Táchira eyaletinin başkenti San Cristobal'da soylu, varlıklı bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Albay Felipe Insauspe, büyük ve tarım arazilerinin sahibi Bask kökenli bir soylu. Büyük dedesi Albay Pedro Luis Insauspe ise bin sekiz yüz yirmi bir yılında Venezuela bağımsızlık mücadelesine katılan vatanseverlerden biri. Annesi Josefa Mendez Brito, Kristof Kolomb'a dördüncü ve son Amerika yolculuğunda eşlik eden altı silahtarlardan biri. Yüzbaşı Diego Mendez'in soyundan gelen toprak ve sığır sürüleri sahibi çok zengin bir aile. Venezuela tarihinde saygın bir yeri olan Nogales'in büyük annesi Magdalena Diaz Mendez'in Venezuela ile birlikte beş Latin Amerika ülkesinin bağımsızlık önderi Simon Bolivar'ın arkadaşı olduğu ifade ediliyor.
Sahibi olduğu uçsuz bucaksız büyük çiftliklerden binlerce at vererek bağımsızlık mücadelesi kuvvetlerine destek vermiş. Profesyonel bir asker, macera adamı, gerilla savaşçısı, yazar ve basın muhabiri, belki de bir Venezuela ya da Belçika ajanı. Ömrünün çoğunu vatanının dışında cephelerde çatışmalarla geçirmiş. Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda subay, tugay komutan olarak Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı yerlerde Türk denetçisi olarak görev yapmış. Bu konuda görüşlerini kitapta yazmış.
Ailesi onu sekiz yaşında eğitim görmesi için Almanya'ya, ardından da Belçika Askeri Akademisi'ne gönderdi. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında İspanya'nın Amerika Birleşik Devletleri ile giriştiği ve son sömürgeleri Küba, Porto Rico ve Filipinleri kaybettiği savaşın genç maceraperestin macera arayışında ilk duraklarından biri olduğunu ifade eder. Neybe'de göre genç subay İspanyol ordusunda teğmen olarak göreve başlamış ve asker taşıyan bir İspanyol gemisiyle gittiği Küba'da savaşmıştır. Latin Amerika kardeşliğine, birliğine ve ortak amaçlılığına güçlü bir inancı olduğu iddia edilen Nogales'in son İspanyol topraklarının bağımsızlığına karşı neden savaştığı tartışma konusudur. Genç maceraperest savaşın Amerika Birleşik Devletleri lehine sonuçlanması üzerine Küba'dan Haiti'ye de oradan Kuzey Afrika'ya geçmiştir. Nogales'in Fas'ta Sultan Mulay Abdülaziz'in ordusunda kısa süre görev yaptığı Hindistan, Afganistan, Endonezya, Güney Afrika, Angola, Arjantin, Brezilya, İngiltere, İrlanda ve Amerika Birleşik Devletleri'ni dolaştığı Boston'dan ülkesine dönüş yolculuğunun bin dokuz yüz bir Ocak ayında Venezuela'da son bulduğu anılarında aktarılmaktadır. Sonraki yörüngesi Kuzey Afrika'yı dolaşıyor ve Endonezya üzerinden geri dönerken Hindistan ve Afganistan'a uğruyor. Nogales'in bin dokuz yüz bir yılında Avrupa'dan Caracas'a dönmesinin ardından henüz üç ay geçmiştir. Gezgin şövalye kendi ifadesine göre Miraflores Başkanlık Sarayı'nda Devlet Başkanı General Cipriano Castro'nun bulunduğu bir resepsiyonda başkanın diktatör yönetimini sert bir şekilde eleştirince ülkeyi dokuz sene diktatörce yöneten başkan derhal onun yakalanmasını emreder. Ancak tutuklanacağı haberini alan Nogales Dominik Cumhuriyeti'ne kaçar. Oradan Nikaragua'ya geçmek isterken Guatemala sınırında Başkan Manuel Estrada Cabrera'nın gizli polisi tarafından yakalanır. Başkan Estrada, Venezuelalı gezginin Nikaragua Devlet Başkanı Jose Santos Zelaya ile temas kurmak için Nikaragua'ya gitmekte olduğunu öğrendiğinde kendisini hapsetmek ister. Bu olayda Başkan Estrada'nın düşmanı olan Zelaya'nın kendisini öldürteceğinden şüphelenmekte olduğu, yanlışlıkla Nogales'i Zelaya'nın ajanı zannettiği yine Venezuelalı macera perest tarafından ifade edilmektedir. Kendi ifadesine göre bir arkadaşının yardımıyla serbest bırakılan Nogales, kısa bir süre sonra Guatemala Devlet Başkanı'na düzenlenecek bir suikast timine katılır. Başkanın geçeceği güzergaha yerleştirilen bomba şans eseri infilak etmez.
Nogales anılarında Nikaragua'ya geçerek Başkan Zelaya ile görüştüğünü, Zelaya'nın onu çok iyi bir karşılamayla beklediğini, hatta Zelaya, Venezuela diktatörü Cipriano Castro ile savaşmak için gerekli olan askeri malzemeyi vereceğini söyleyerek Nogales'i teşvik etmiştir. bin dokuz yüz bir yılında Kolombiya sınırında La Guajira Yarımadası'nda Castro'yu devirmek üzere diğer muhalif liderlerle birlikte isyan girişiminde bulunduğunu aktaran Nogales'e göre isyanın ilk gününde sınır köyü Karasua'yı işgal eden asilerin girişimi Karasua Muharebesi olarak adlandırdığı şiddetli çarpışmada yenilmeleri üzerine başarısızlığa uğrar. Kayıplar ağırdır. Genç asi bu çarpışmada sağ bacağından yaralanmış, ayrıca sıtma olmuştur. Tedavisi için tekrar Dominik Cumhuriyeti'ne geçer. Haiti ve El Salvador'da maceralara girişir. Nikaragua Başkanı Zelaya tarafından başına ödül konulunca Meksika'ya kaçmak zorunda olduğunu ifade eder. Nogales, Meksika'da olduğu dönemde devlet başkanı Porfirio Diaz tarafından devlet sarayına davet edildiğini, başkanın kendisine bu dönemde parlak bir gelecek vaat eden Meksika ordusunda üst düzey bir görevle katılmasını teklif ettiğini anılarında dile getirmektedir. Bu teklifi kabul etmeyen gezgin, başkan tarafından Nuevo Luzon eyalet valisi General Boyes'in bölgesine dinlenmek üzere gönderilir. Nogales'in bundan sonra aktardıkları ilginçtir. General tarafından iyi karşılanan ve bu eyalette iyileşen Nogales, bir ay sonra generale bağlı kırsal atlı jandarma birlikleriyle Amerika Birleşik Devletleri sınırında devriyeye çıkmaya başlar. General Boyes, genç Venezuelalı'yı bir gece yanına çağırarak gizli bir görev verir. Bu görev, devletin bazı nedenlerle sınır ötesinde El Paso'da bulunan bir çiftlikte muhafaza edilmesini emrettiği ve yol yapımında kullanılan dinamit ve benzeri gibi patlayıcılarla dolu sandıkların gizlice eyalete getirilmesine ilişkin zorlu bir görevdir. Bu görevin üstesinden gelerek Rio Grande Nehri ve El Paso del Aguila yoluyla sınırı geçen ve kırk sandıkla dönen Nogales, sandıkların içinde dinamit yerine silahların bulunduğunu görmüştür. Üstelik silahlar Başkan Diaz'ı devirmek için General Boyes tarafından organize edilen bir karşı devrim hareketinde kullanılacaktır. Boyes, Nogales'i kullanarak Başkan Diaz'ın gözünde onun güvenini kötüye kullanan bir hain durumuna sokacaktır. Nogales'e göre ülkeyi yaklaşık otuz yıl diktatörlükle yönetmesine karşın başkan iyi bir adamdı ve ona çok iyi davranmıştı. Artık yapacağı tek şeyin Meksika'dan ayrılmak olduğunu anlayan Nogales, sınırdan Amerika Birleşik Devletleri'ne geçer. Hayatında yeni bir sayfa açılacaktır. Anlatılanlara göre Amerika Birleşik Devletleri'nde Nogales'in konvoyluk dönemi başlamıştır.
Burada kovboyların daha rahat kullanacağını düşündüğü Nevada Mendez ismini kullanır. Nevada ve Arizona'da geçirdiği bu dönemi dünyada hiçbir şey için değişmeyeceği tek dönem olarak addeder. Bir süre sonra Nogales bir kumar oyununda kovboylardan biri ile yaşadığı tatsız bir hadise nedeniyle kovboyluk serüvenine son verir. Kendi ifadesine göre Nogales'in oyunu sırasında tartıştığı Tim O'Reilly isimli kovboyu tabanca ile öldürdüğü anlaşılmaktadır. O tarihten sonra bir daha iskambil kartını eline sürmeyecektir. Genç gezgin Arizona Yuma şehrinde atını ve malzemelerini satarak San Francisco'ya gider. Buradan buharlı bir gemiyle Çin'e doğru yola çıkar. O dönemde Uzak Doğu'da uluslararası entrikalar Çin-Japon Savaşı'na yol açmıştır. Nogales'in Uzak Doğu anıları son derece hareketli ve heyecan vericidir. Çin'in Amoy limanında karaya çıktığını, bin dokuz yüz üç yılı Noel gecesinde Şangay'a ulaştığını aktaran Nogales, kendi ifadesine göre Kore hükümetine çalışan Bay Evans tarafından Kore hükümeti adına diplomat ve gizli ajan olarak görevlendirilir. Yerleştiği Pekin'de kendisini askeri istihbaratın zorlu akışında bulur. Aynı zamanda Bay Evans'ın talimatıyla dolaylı olarak Japon gizli servisine de çalışmaktadır. Avrupa'yı eğitimi ve akıcı konuştuğu birçok yabancı dil sayesinde diplomatik ve siyasi çevrelerle temas kurduğunu ifade eden Nogales, hanedanın etkin adamlarından güçlü Zili Genel Valisi ve geleceğin Çin Devlet Başkanı Yuan Chi-kai tarafından davet edildiğini de aktarır. Görüşmede Genel Vali Nogales'e Bay Evans'ın kendilerinden önce davranarak maceraperest'i görevlendirdiğini, er ya da geç Rus-Japon savaşının patlayacağını, eğer Çin'de kalmaya devam ederse kendisini Çin ordusu ya da Çin hükümetinin herhangi bir biriminde görevlendirmekten memnuniyet duyacağını ifade eder ve ekler. Ne yazık ki Kore'yi Japonya'ya satmaya çalışan o iğrenç Bay Evans'a katıldın. Eğer Çin topraklarında tekrar casusluk yaptığını görürsem bu sonun olur. Nogales bunun üzerine Pekin'den bindiği bir gemiyle Kore'ye gider. Bu arada Çin'in Port Arthur şehrinde oldukça tehlikeli bir görevlendirilir. Son derece zor ve riskli görevinin ardından General Oku komutasındaki Japon ikinci Ordu Komutanlığı'nın Liaotung Yarımadası'ndan Ruslara karşı çıkarma yapmaya hazırlandığını Chinapo'ya, günümüz Kore'sinde Chinampo liman şehrine ulaşır. Nogales Genel Vali Yuan Chi-kai'nin sözlerini hatırlar. Artık uzak doğuda kalması risklidir. Birkaç gün sonra beş Mayıs bin dokuz yüz dört tarihinde Çin'in Liaotung Yarımadası'ndan Bisoupu Picao limanından Kore'ye hareket etmesinden birkaç dakika önce midesine isabet eden bir Rus mermisiyle yaralanır. Kore Fus'a ulaşmaya başarır. Nihayet Kore'den Japonya'ya gitmek üzere yola çıkan maceraperest, elverişsiz hava koşulları nedeniyle Sibirya Sakhalin adası üzerinden Kanada Yukon bölgesindeki adaların çevresinden Alaska'nın Shankway şehrine ulaşır. Bunca maceranın ardından bir süre Alaska'da kalmak ve kendini avcılığa adamak istemektedir. Bu arada Kanada'nın Dawson şehrini de ziyaret eder. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz altı yıllar arasında Alaska'da yaşadığını belirten Nogales, ülkenin neredeyse tamamını gezdiğini, avcılık yaptığını, altın madenleriyle ünlü yeni gelişen Fairbanks şehrinde yerleştiğini, şehir mahkemesinde zabit katibi olarak çalıştığını ve sosyal hayatın tanınan simalarından biri olduğunu kaydetmektedir. bin dokuz yüz beş yılı güzünde Alaska'dan ayrılan Kaliforniya'ya gitmeye karar veren gezgin, Nome kıyısında son vapuru kaçırınca Alaska'nın kuzeyde en uç noktasında Bering Boğazı kıyılarında El Cabo de Gales'te bir balina gemisiyle yola çıktığını aktarır. on beş gün süren seyahatin ardından bölgede balina avcılarıyla vakit geçirmiş, Eskimo'larla yaşamış, şenliklere katılmıştır. Bölgenin oldukça soğuk havasından etkilenen ve bin dokuz yüz altı yılı sonlarında yirmi gün süren zorlu bir yolculukla Valdez limanına dönen Nogales, bin dokuz yüz yedi yılı başlarında burada Nevada'ya doğru yola çıkmıştır. Venezuelalı gezgin bin dokuz yüz altı yılı Şubat ayında Nevada'ya ulaştığını, iki yıl kaldığı bölgede Chico Mendez adını kullandığını anılarında aktarmaktadır. Burada kendi ifadesine göre altın aramış, sığır çobanlığı yapmış, Reno, Tonopah, Manhattan ve meşhur altın patlamasının yaşandığı Goldfield şehirlerini dolaşmıştır.
Nogales ülkesinde Başkan Cipriano Castro'nun yerine yeni bir yönetimin geldiğini öğrendiğinde Meksika devriminin zaferini beklemeden sekiz sene sonra bin dokuz yüz dokuz yılı Aralık ayında yeniden ülkesine dönmüştür. Kitaplarında aktardıklarına göre mücadelesine devam etmektedir. Nogales dergi ve gazetelere yazdığı makalelerinde iç politikada reform ve demokrasi olgularını vurgulamış, uluslararası politikada ise Amerika Birleşik Devletleri hegemonyasına karşı durabilmek için bir Latin Amerika Birliği'ni ve yeni gelişen bir güç olan Japonya ile ittifak yapmayı savunmaktadır. bin dokuz yüz sekiz yılında ölümüne kadar ülkeyi yönetecek olan diktatör Juan Vicente Gomez'in katı yönetiminin bu yazılanlardan huzursuzluk duyması üzerine Paris'e gitmeye hazırlanırken polisin kendisini takip ettiğini öğrenen maceraperest, Táchira eyaletine sığınmasına karşın Maracaibo'da tutuklanmıştır. Bir süre sonra Kolombiya'ya kaçan Nogales, devlet başkanı Carlos Eugenio Restrepo'nun misafiri olarak Bogota'da kalmış, daha sonra tekrar ülkesine dönerek Gomez yönetimini devirmek için mücadele etmiştir.
Kendi ifadesine göre ülkesinin doğusunda zayıf hükümet güçlerine karşı sürekli saldırılar düzenlemiş, hatta bir seferinde uzak bir sınır kasabasının bağımsızlığa kavuşturmuştur. Mevcut diktatörü devirmenin bir yolunu bulamayan Nogales, ülkesini terk etmeye ve Hollanda'da Karayip Adalarına giderek dünyada olup bitenleri öğrenmeye karar vermiştir. Genç macera perestin anılarında bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı başladığında Hollanda'ya bağlı Saba Adası'nda olduğunu ifade eder. Savaşı öğrenince Martinik'ten Bordeaux'a giden son Fransız posta gemisiyle yola çıkmıştır. Amacı İtilaf Devletleri ordularında gönüllü olarak savaşmaktır. Yazar anılarında yedi dünyaya haç diken fatihlerden birinin atalarından Yüzbaşı Diego Mendez olduğunu, dedesi Pedro Luis de Inchapuesta'nın Bolivar'ın bayrağı altında savaştığını, kalıtımla ve içinde bulunduğu çevrenin de etkisiyle kaderinin kendisini bu savaşa katılmaya ittiğini, tehlikeyle iç içe olmak istediğini, despotizme karşı savaşmak istediğini ifade eder. Avrupa'da büyümesine rağmen ülkesinde geçen ilk çocukluk yıllarına özlem duyduğunu, daima ülkesinin bağımsızlığı için mücadele arzusuyla savaştığını, asi ruhlu ve gezgin bir şövalye olmasına damarlarındaki kanın neden olduğunu ekler. Gezgin şövalyenin maceralarına son verme niyeti yoktur. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığını duyduğunda hislerini ve aldığı kararı şöyle açıklar. İçimden Tanrı'ya şükürler olsun dedim. İşte hayatımın fırsatı karşıma çıkmıştı. Nihayet beklenen Dünya Savaşı başlamak üzereydi. Şiarım daima iyi bir savaş görürsem savaşmak için ona katıl olmuştu. otuz dört yaşındaydım. Şerefli bir Venezuela geleneği olarak vatandaşlığını kaybetmeksizin kılıcımı yabancı bir gücün hizmetine sunacaktım. Derhal bu kararı aldım. Belçika'ya gidecek ve artık Alman kuvvetlerinin ülkesinin büyük bölümünü işgal ettiği, bertaraf edilen Belçika ordusuna katılacaktım. Hizmetlerimi bu orduya sunmak istememin diğer nedeni ise çocukluğumdan beri Belçika Kralı ikinci. Leopold'ya sempati duymuş olmamdı. Nogales, Belçika ve Fransız ordularına katılma girişiminde bulunsa da bu ülkelerin görev yapacağı ordunun vatandaşlığına geçmesini ya da paralı asker olma şartlarını ileri sürmeleri nedeniyle tavsiye üzerine İtalya ve Arnavutluk yoluyla geçtiği Karadağ ordusuna başvurduğunu ileri sürer. Karadağ ordusu tarafından da İtilaf Kuvvetleri vatandaşı olmaması nedeniyle reddedilince kendisine yardım eden Dışişleri Bakanı Sırbistan önermiş, hatta bu ülkenin Niş şehrinde bulunan Sırp Savaş Ajansı'na onun için telgraf göndermiştir. Bir dizi yolculuk sonrasında görüştüğü Sırp bakan genç subayı ordusuna kabul etmemiş, burada bir saptama yapmak gerekiyor. Nogales başlangıçta Belçika ordusuna katılma arzusuyla çıktığı yola hala devam etmekte. Hatıralar kitabında aktardığı üzerine yazarın Londra'da Belçika Büyükelçiliği Müsteşarı, daha sonra Fransa Calais'te Belçika Askeri Misyon Şefi bir albayla ve son olarak Dunkerque'de Belçika Savaş Bakanı'yla görüşmesinden istediği sonuç çıkmaz.
İtilaf kuvvetlerine katılma niyeti gerçekleşmeyen Nogales, hatıralarda bin dokuz yüz on dört yılının son günlerinde Bulgaristan Sofya'ya ulaştığını ve Balkan Savaşları sırasında Bulgar ordusunun komutanı General Safaf'ı ziyaret ettiğini ifade eder. Ancak Hilal altında dört yılda ise Niş'te sırf savaş sekreterinin tavsiyesiyle Rus elçisini görmek için Sofya'ya geldiğini, onun da olumsuz yanıt verdiğini, İngiltere ya da Japonya olabilir dediğini aktarmaktadır. Yazarın kendi ifadesine göre son fişeğini de atmak üzereyken birkaç gün sonra orada tanıştığı hatırlı kişiler vasıtasıyla Sofya'da Türk Orta Elçisi Fethi Okyar Bey ve Alman askeri ateşesi binbaşı von der Goltz'la yaptığı görüşme İtilaf kuvvetlerine katılmak için başladığı yolculuğun ittifak kuvvetlerinde sona ermesine yol açmıştır. Nogales'in kendi ifadesine göre nihayet Venezuela vatandaşlığını da koruyarak Osmanlı İmparatorluğu'na gönderilen Alman askeri uzmanlarla birlikte yabancı askeri uzman olarak yap-, görev yapmasına karar verilmiştir. Bu azimli gezginin tesadüf ederek katıldığı Osmanlı ordusunda göreve başlamak üzere bin dokuz yüz on dört yılının son günlerinde ulaştığı Sofya'dan Edirne yoluyla İstanbul'a gelişinin bin dokuz yüz on beş yılının Ocak ayına rastladığı sanılmaktadır.